Evet.
Merhaba arkadaşlar. Yusuf'la parmak boyası yapacağız. Yapalım mı?
Hmm. Hı hı.
Aç bakalım. Ben sarıyla boyayacağım önce senin elini.
Hı.
Bak şimdi. Elini aç.
Evet.
Evet, gözüküyor mu? Gözüküyor. Böyle kocaman. Aç böyle.
Gözükmüyor.
Gıdıklanıyor mu? Aç ellerini.
Buna koyuyorum.
Ama bak böyle hiç kapatma, tamam mı? Parmaklarını da boyayalım hızlı hızlı ki kurumasın. Aç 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 ellerini aç anneciğim. Evet. Şimdi siyahımız var mı? Siyah. Hiç elleme. Siyahımızı alalım. Siyahlarla da göz burun yapacağım sana.
Ama.
Bekle bekle. Bak çok güzel olacak. Aç aç gözüksün ama parmaklarını aç. Hadi baskı yap buraya avucunu. Böyle batır. Kaldır bakalım. <laughs> Ne güzel oldu. Sen de şimdi öbür elini yapabilirsin istediğin gibi. Sen de bu elini yap istediğin gibi. Al buradan şöyle.
Ama bu kurudu mu?
Onu çıkar sonra. Tamam mı?
Anne bunu yıka sen. Hadi yıka.
O sonra iki elini birden yıkayacağız. Sen hangi renkle boyamak istersin? Kırmızı mı?
Bu elimi boyama çünkü burası yani.
Bu kurudu zaten. Tutabilirsin istediğin gibi bunları. Ama bu elini boyayacaksın ya. Böyle baskı yapacaksın. Ah, istersen sen bütün parmaklarını farklı bir renk boyayabilirsin. Ben bir tane ıslak mendil getireyim. Silelim elleri.
Ve, ve
Getirdim anneciğim. Yusuf elleri battığı zaman hiç rahat edemiyor. Hemen yıkamak ya da silmek istiyor. O yüzden silmeden diğer elini boyamak istemedi. Biz de hemen silebiliriz.
Ama biraz kaldı.
Olsun, onları sonra sabunla yıkayacağız, çıkacak. Tamam mı?
Hadi, hadi bunu sen boyuyorsan beni.
Hadi bakalım, boyayabilirsin. Sen de kendin öbür elini boyayacaksın işte.
Sen boyuyorsun.
Çok çok bak, çok batırma, böyle sıyır bir de.
Ben, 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 ben seni boyuyorum.
Sen beni boyayacaksın.
Hı?
Hadi boya o zaman. Dur yüzüğümü çıkarayım.
Neden?
Yüzükle olmaz ki. Hadi boya bakalım.
Biraz kurudu.
Biraz boya al.
Hı. Hı.
Tamam. Bu, buralarımı da boya. Tamam, o boyandı. Boya al. Evet, birleştir.
Ay, bu.
Oo, çok çok boyadım. Annem oralarını boyamıyoruz. Buraları. Buraları da parmaklarını boya, çabuk kuruyacak çünkü. Al biraz boya al. Bak böyle böyle sür, hızlı hızlı sür, kuruyacak.
Kırmızı.
Tamam. Bunlara da, bunlara da. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Yavaş yavaş buraları da sür. Şöyle avucumu kapatayım. Bütün parmaklarıma gitsin. <laughs> Gördün mü? Hadi kalan yerlerini de sen sür. Beyaz yerlere, kalan yerlere.
Maskeden kırabilir mi?
Şunu, şunu bitir parmağımı. Tam çok sürdüm. Buralara. Burası annem, burası kaldı.
Burası kaldı.
Tamam, oralara da sür. Buna da sür de anneciğim kuruyacak. Şimdi bir daha elimin izi çıkmayacak. Hı. Şimdi sen başka renk seç. Ben son böyle rötuşları yapayım.
Ama çok güzel oldu.
Sen hangi rengi seçeceksin? Sen de bana göz mü yapacaksın?
Evet.
Göz yapacaksan siyahla. Hadi bakalım.
Ben
Hadi çabuk sür. Kurumadan kırmızı. Nokta koyacaksın. Bir daha ağzını yapacaksın. Koy noktayı. Böyle. Buraya da ağzını da birlikte yapalım. Evet, şimdi basıyorum. Nasıl olacak sizce? Bastırayım. Şimdi oldu gibi. Ellerimizi gösterelim mi? Ne haldeyiz arkadaşlar? Bakın. Yusuf benim elimi kıpkırmızı yaptı. Senin kitabı yıkandı. Sen şimdi istediğin gibi böyle burasını boyayabilirsin anneciğim. Ben elimi yıkayayım. Sen oynamaya devam et.
ama bunları kapat. Kuyu.
Kurur evet. Kapatalım mı videomuzu o zaman? Hı? Videomuzu kapatalım.
Evet.
Bay bay yapalım.
Baba.
Ama duymuyorlar.
Baba.
İyi günler arkadaşlar.
Sınıfta yıka.